Arkadaşlar merhaba. Dünkü bahsettiğim videoda Tessellata'nın kardeşi Natrix Natrix küpeli su yılanı. Bak neden küpeli? Bak başını görüyor musun? Çok belirgin mi? Bir tane burada, bir tane de burada küpe var. Şöyle göstereyim. Bakın iki tane küpe var şu yanlarda. Bu sarı küpeli. Yani bunlar küpelendiği için küpeli su yılanı olarak kalmış. Bakın. Arazi. Arazi, arazi. Arazi.
Şu atın güzelliğine bakın ya.
Atın güzelliğine bak be. Adın ne? Beyaz Saray. Selahattin. <laughs> Geçelim. Ülkemizde bulunan ikinci su yılanı. Aslında yine söyleyeyim, su yılanı değildi. Sadece suyu yani yarı sucu, suyu seven yılandır.
Yarı sucul.
Genellikle su kenarlarında yaşamayı sever. Nemli ortamları sever. Bu daha jüvenil bir birey. Yani yavru bir birey. Daha erişkin olmamış. Bunun erişkinlikleri bu kadara kadar gördüm yani.
Büyüyor.
Ben bizzat bu kadarını gördüm ama daha büyük. Şu kadarı falan yani geçtikleri de görülmüş, fotoğraflarda mevcut. Bakın. Bak çok güzel ya. Öf, çok kötü koku salgıladı. Evet, ondan da bahsedeyim. Savunma mekanizması olarak strese girdikleri zaman kötü kokulu gaz ve sıvı çıkartırlar. Bu da sizin iğrenmenize, kusmanıza kadar yol açabilir ki ben şu an öğürmekten videoyu sonradan başlattık. Biraz kokusunu geçirmeye çalıştık. O kadar iğrenç bir koku salgılarlar. Zehirli değiller ama keşke zehirli olsaymış da bu kokuyu salmasalarmış diyebiliriz. Çok güzel bir hayvan. Birkaç fotoğraf çekip salacağız hayvanı. Bakın bulduğumuz yerde göstereyim mi? Şu kayın altında bulduk. Hemen kayı şey yaptık. Kaya da zarar vermeden şu şekilde ittirerek hemen altında yakaladık. Sonra tekrardan salacağız. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Birkaç tane fotoğraf çekeceğiz. Ondan sonra salım videosunu da sizlere göstermek isterim. Görüşürüz. Arkadaşlar çekimlerimizi bitirdik. Şimdi bulduğumuz yere geri bırakalım. O kendisi gider. Hop, kayboldu.
Hoppala.
O zaman devam.
Devam.